Geldik gene buraya ya.
Ya ben yürüyorum. Ben de yürüyorum kendi kendime.
Abi ne diyorsun, ne dedin ya?
Kendi kendine yürüyor bu.
Abi. <laughs>
Durmuyor. <laughs> Durmuyor, durmuyor.
Ya of.
<chuckles> Ay kayboldu.
Adam öldü. Hadi kaybeden yanar. Deve. <laughs>
Ya teke mi gittin ya? Yuh.
Tamam tamam, bir daha bir daha.
Cüce. Deve. Cücük. He gitti.
Gitti ya.
<laughs> Herkese selam, ben Numan. Bugün en korkak ekiple birlikte Backrooms'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk video bayağı bir sevmişsiniz. Gerçekten ben de şaşırdım. O yüzden abi hızlıca ikinci video için buradayız. En son biliyorsunuz bu otoparkta kalmıştık ve buranın gizemini çözememiştik. Ama öyle bir şey oldu ki abi, size yemin edebilirim ki ben o gün uyuduğumda uykumda buradaki sorunu çözdüm. Biliyorsunuz ki burada 4 tane farklı araba rengi vardı. Bak daha buraya hiç gelmedim değil mi? 4 tane değil mi? Şimdi şey olmayalım da abi bakayım. Aynen bak 4 tane araba rengi var abi. 2 kırmızı, 1 mavi, 1 yeşil şimdi. Şimdi bu renkleri aklımızda tutacağız. Ve aslında şifre şuymuş. Biz burada 2 tane kırmızıya dokunacağız. Bir tane mavi araba olduğu için bir tane mavi, bir tane de yeşil araba olduğu için yeşile tıklayacağız. Ve böyle açılmış ve bakın yemin ediyorum bunu daha ilk kez denedim ve rüyamda gördüm bunu açıkçası. Ondan sonra da zaten yorumlara yazmıştınız. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar.
Öncelik kızların değil mi arkadaşım?
Tamam Faruk geç. <laughs>
<chuckles> Pardon Faruk buyur.
Ya of. Bu arada ekibi tanıtmayı unuttum. Yine aynı kişiler var. Faruk, Harun ve Erva'yle'yız bugün. Bakalım abi. Şu an ilk bölümü geçtik. Zaten dedim ki burada şey olacak da niye kapanmadı? Şey...
Tuşa basın.
Abi ben ikinci kata çıkacaktım da. Heh, teşekkür ederim. Abi niye ikinci kat aşağıda bu arada? Neyse Allah. Allah hadi gidiyoruz. Bakalım abi bugün ne kadar iyi yapabileceğiz? Hiçbir fikrim yok gerçekten. Aha yeni yer yüklendi. Selamun aleyküm. Tamam elimizdeki şu su da abi bizim akıl sağlığımızı doldurmuş. Burada I tuşuyla da şöyle akıl sağlığımızı ve içeceklerimizi falan görebiliyoruz abi. Bunu da yeni öğrendim ben. Şimdi yavaştan bir gidelim bakalım abi neler varmış burada. Yine burada ufak bir otopark gibi bir yerdeyiz. Bu ne abi? Abi niye direkt kapıyı kapatıyoruz? Su var abi, suları alalım. <laughs> Koşa koşa gitti ya. Bunları açabiliyor muyuz? Açabiliyoruz. Bakalım bir şey var mı? Bir şey yok gibi ya.
Anahtar buldum.
Herkes burada mı abi? Bir kişi nerede? Abi? Abi diğer kişi nerede bu arada? Harun zıpla bakayım bir. Erva zıpla bakayım. Faruk neredesin? Çabuk söyle. <laughs>
Kayboldum. Vallahi kayboldum. Nerede bilmiyorum.
Of. Hangi ara kaybolmuş olabilir misin ya? <laughs> Gel abi gel, burada ışıklar mışıklar var. Abi burası bu sefer bayağı bir büyükmüş bu arada. Döp dere döp dere döp.
Aa, önde biri önde
Aa Faruk?
Yaratık var, yaratık var. Yaratık, yaratık var.
yaratık o.
Yaratık mı? Nasıl yaratık be? Aa dur
Sarı bir şey.
Yaratık.
doğru. Onlar size benziyor falan filan diyordu. Bakayım. Burada direkt bize benzemiyor. Bu direkt yaratık abi. <laughs> Dur ben şurayı kapatayım da bir. Aa.
Flashlight var burada.
Aynen ben de buldum bir tane. Hemen şöyle bir takalım abi. Şöyle mi takacağız? Aynen. Çabuk söyle sen kimsin? Çabuk. <laughs> Silah gibi bu ne oğlum böyle? Abi Faruk hala yok bu arada. Faruk neredesin ya? Ya hangi ara kaybolmuş olabilirsin ya? Hayda.
Yaratığı çekmemiz lazım.
Çekip ne yapacağız oğlum? Döveceğiz mi? <laughs> Kaçmamız gerekmiyor mu? Tet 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 tet.
Koşacak ya bizi gördüğü gibi.
Biz daha kalacağız oğlum, bir şey olmaz, rahat olun. <laughs> Tipe bak, operasyona gidiyor sanki ya.
Koşuyor, gördü gördü gördü.
Gördü mü? Ne
Evet,
Kapı var burada.
diyorsun?
beni kovalıyor, beni kovalıyor.
Tam tam Harun'a gitti.
Geri geri geri, tam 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 tam. Ne oluyor oğlum orada ya?
Bizde bizde bizde.
Neredesiniz siz?
Şeydeyiz. Flashlight bulduğumuz yerdeyiz.
Aa gördüm. Erva bu bize koşuyor. Erva bu bize koşuyor. Erva! Dur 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 dur. Erva ne yapıyorsun? Aa Erva direkt kapıda, direkt kapıda.
Ay ay.
<laughs> Oo.
Kapı kapı kapı.
İyi. Bizim biraz kapımızın dibinde ya. Birazcık ama yani direkt kapımızın önünde ya. Keşke dağılmasaydık ya. Aa! Soldan git, soldan git, soldan git.
Öldüm ben galiba.
Koş koş koş. Abi çıkışı mı bulacağız? Ne var burada ya? Yoksa puzzle mı yapacağız yine?
Bende iki tane anahtar var bu arada.
Anahtar. Hangi ara buldun iki anahtar?
Faruk hayatta mısın?
<laughs> Ben hiç bulamadım da.
Buradayım buradayım.
Gel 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 gel. Allah orada Erva dur. Erva bu biz. Aha! Koş koş Erva, koş
Aa,
Önümde oğlum.
koş koş.
Karun araydı.
Önümde. Önümde.
Abi biz ne yapacağız?
Çok yanlış yerdeyiz.
Bence de şu an çok kötü yerdeyiz abi. Geliyor. Geliyor mu? Yok yok, gitti gitti, tamam bize gelmedi. Bize gelmedi. Anahtarı bulmamız lazım. Bizimkilerin bir yanına gidelim abi. Bir toplu dolaşalım yoksa daha sıkıntı. Faruk aç dediğimde kapıyı aç. Faruk aç dediğimde dedim. Adam direkt.
Gel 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 gel. Oğlum bu Faruk değil benim.
He. Faruk nerede oğlum? Faruk yine mi yok?
Kayıp.
Karşıdayım karşıdayım, ben sizi görüyorum.
Tamam. Aç bakayım şimdi. Bura açılıyor mu Erva? Heh. Merhabalar. Umarım buradan da bir şeyler çıkmaz. Bu ne? Kaç tane anahtarı bu? <laughs> Abi.
Ha, bir tane daha anahtar var orada. Ay burada da var. Bitti.
Nasıl bitti?
Bak bir tane bu dolapta var. Bir tane bu dolapta var. Al onları tak istiyorsan.
Ha nerede ya? He şunu da mı takmamışsın? Tamam dur. Taktık abi. Ne oldu?
Bir tane daha eksik.
Bir de buna taktık. Abi daha kime takacağız?
E tamam kapıyı açalım şimdi.
Ay dört tane işte.
Açılmıyor ki.
Ha, çevirmemiş çünkü anahtarları tamam.
He, aha beyler.
Evet ben çevirmemişim.
Bu ne? Tamam tüp.
Yolu açın da geçek.
Buradan teker teker geçebilir miyiz ya?
<laughs> Ya abi harbiden ya olabilecek en kötü ekiple oynuyorum galiba ya. Bura niye gidilmiyor bu arada? He bitirdik mi? Aa bitmiş. Yeni bölüme geçiyoruz tamam. He tamam okey, şimdi buradan devam edeceğiz abi. Checkpoint gibi düşünebilirsiniz yani. Merhabalar. Abi bu ne biçim bir yer ya? Dur. Orada bir şey mi var? Merhaba. Nasılsınız? Oo bir susu var abi. Al al al. Herkes biraz bir tane alsın abi. Hazır mısınız? Açıyorum kapıyı. Merhaba. Kimse var mı? Abi bloklamayın ne olur artık. <laughs> Abi bak SWAT taktiği kardeşim. Sağ sol her yeri kontrol edin. Abi bu arada bir şey diyeyim mi? Burası çok karanlık. Gir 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 çabuk gir. Abi bu ne minnacık odada 4 kişiyiz.
Ya niye buraya girdik biz?
<laughs> Abi çıkalım mı lütfen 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 lütfen.
Niye soktun bizi buraya?
Lütfen.
Teker teker.
Abi bak bir şey çıkabilir, ona göre direkt saklanabileceğimiz bir yer olması lazım. Evet evet.
Aramızdan biri ayrıldı ama.
Ya ne yapıyorsun? Ah. <laughs> Ben mi işim sizden ayrılan bu arada, şimdi fark ettim.
Oh.
Abi bu arada bir şey fark ettim de saklanacak hiçbir yerimiz yok ha eğer bir şey çıkarsa.
Feda edebilecek birimiz var.
He doğru, siz gidin bakayım önden.
Harun.
<laughs> Abi çok...
Bak şuradan aşağı inebiliyoruz. İnsek mi?
Aa gel gel gel. İniliyor mu? Harbi iniliyor galiba evet. Hayda. Abi flashlight ne kadar kötü ya. 2 metre önümü göstermiyor ya. Aa bir şey bulduk. Kapılar.
<laughs> Abi 20 kere F basalım da hiçbir şey yapamayalım, tamam mı? Bir şey var mı? Yok. Burada bir şey var mı? Bir de alt kat var. İneceğiz mi acaba? Gel inek. Abi odaların içi bomboş. Galiba en altı kadar inmemiz gerekiyor. Ya burada inşallah zombi mombi yoktur ya.
Zombi.
Creeper var.
Seversin kardeşim.
Burada da alt kat var. Bir alt kata ineceğiz herhalde.
Yine alt kat. Allah. Abi kaç kat ineceğiz? Of çok korkuyorum.
Hadi yine.
Aha.
Alt kat yok.
Kapalı.
Ayda beyler. Ayrılmayın da. <laughs> Başka hiçbir şey istemiyorum sizden.
Kimi feda ediyoruz?
Aa, bir şey var. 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 Aa! Öldüm mü ben?
Beni açtınız.
Ben öldüm mü? Galiba öldük beyler ya, ne diyoruz?
Beni açtın.
Abi ölmüşüm, haberim bile yok. Abi ya ne yapacaktık ki? Nereye gidecektik abi? Bir sürü şey var orada.
Şimdi yaratık kitlemişsiniz.
<laughs> Abi, oh. Neyse abi bak. Taktik biliyoruz. En altta yaratık var. Ona göre hızlıca gidebiliriz. Ama nereye gideceğimizi hala çözemedik. O sıkıntı işte birazcık abi. Buradan sularınızı falan alın da abi. Kaç tane suyum var benim? Oo. <laughs> Bende bir 10 tane su var galiba. Hadi bakalım. Yine başlıyoruz. Direkt alt kata mı inmemiz lazım acaba ya? Yani hızlıca gitsek mi? Dur ayrılmayalım abi. Bir kişi yok. Bir kişi nerede? Gel buraya.
İki yok. Heh.
İki kişi mi yok? Nasıl iki kişi yok? Dur sakin ol. Galiba direkt alt kata inmemiz lazım ya.
Bir şey var burada.
Ya.
Ne?
Çıktığımız yer işte.
Ha geldiğimiz yermiş tamam.
Of. Ya valla yani of.
<laughs>
Bu açılmıyor. Abi açıl. Yok açılmıyor. Bunlar boş, tamam. İlk katı tamamen aradık anladığım kadarıyla değil mi? O zaman ikinci katı abi go. <laughs>
Allah. Geliyor.
Ya yine geldi. Aa!
Nova yüzüne kapıyı mı kapadım?
Evet, biri bir şey yaptı, benim kafam kapandı. Ay ya ben girecektim, tam önümdeydi, <laughs> ona rağmen giremedim. Aa tüm eşyalarım gitmiş. Ayıp be. Lambam yok mu ya abi? Lamba. Tamam buldum. Alırken tüm kapıları deneyeceğiz ve ilk katta da olabiliyormuş abi. Ona göre dikkatli olun. Bence ayrılalım ya. Bak iki kişi sola gitsin, iki kişi sağa gitsin. Şşt. Biriniz gelin bana. Abi üç kişi niye sola gittiniz? Ben niye tekim? <laughs> Takım arkadaşlarım sağ olsun beni tek başıma bıraktılar abi. Teşekkür ederim hepinizden. Orada bir şey yok değil mi? Buralara baktınız. Aa! Oğlum hani bir şey yoktu burada.
Yaratık varmış ya, görmedik, özür dilerim.
<laughs> Sağ ol ya. Of. Aha, çıkışı buldum, çıkışı buldum, çıkışı buldum. Gel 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 gel. Orada zombi mi var bu arada? Gel gel gel, buradayım buradayım. Gel gel gel. Düz gel, düz gel. Vallahi buldum. Bir şey farklı mı? Tamam tamam tamam. Oh be. Oh. Abi kapa. Abi kapa. Heh, tamam. Çok şükür abi.
Basitti.
Ne basit ne aynen. Işığım bile yok. Işıksız buldum ben burayı. <laughs> Nereye gel? Bu ne oğlum? Kocaman bir yere geldik abi. Merhabalar. Merhabalar abi. Bu ne? Bu ne? Çıkış. Çıkak. Basitti. Kaçtık abi. <laughs> Ya da kaçmasak mı? O ne? Orada da bir şey var. Bu neymiş abi? Aa dur ne diyor? Aa ışıkta kal diyor. He. Kapıyı açayım mı? Abi ben bunu niye açamıyorum ki? Allah Allah. Galiba başka bir yerden açmamız lazım.
Müsaade ederseniz geçebilir miyim?
Nah. <laughs> Hanımefendi. Aha. Aa tamam buraya gelecekmişiz ya arkadaş. <laughs> Aha. Beyler. Beyler neredesiniz? He burası tamam.
Yanındayız.
<laughs> <laughs> Biraz korktum da.
Bu kapı açıldı ama.
Açıldı mı gel.
Çıkış zaten geldiğimiz yer. Hayır hayır.
Ha geldiğimiz yermiş, geldiğimiz yer, gel gel. Sıfırda bir şey yok abi, bu ne? Doors mu oynuyoruz abi? Kapılar var bir sürü. Koşmamızı harcamamamız gerekiyormuş gibi bir şey hissettim ama bilmiyorum. Ne oluyor abi, ne var orada? Oha nereye geldik? Bu ne oğlum? Meg. Meg kim ya?
Bize kart lazım.
Kartı okey. Hadi bulalım. Herkes kapılara bölünsün ya. Herkes farklı bir kapıya gitsin abi.
Faruk kapıyı açtı.
Faruk kapıyı mı açtı? Nasıl be? <laughs> Ana harbi açılmış. Abi bana kapatırız kapıyı. Tamam. Merhabalar. Ne var abi burada?
Ya şu ışıkları bir açın ya.
<laughs> Harbi ya. Aha.
Sen iste yeter ki ya.
Eyvallah.
<laughs> Bu ne abi?
Bu kasa GTA tartar mı?
<laughs> 64 kilobayt RAM varmış abi içinde. Aa dur. Şifre diyor. 1 2 3 1 2 3. Tutmadım maalesef.
Aa gel burada şeyler var.
Ne var?
Gel gel. Şifre yazıyor galiba bunda.
Ne yazıyor? It heard you. O seni duyar diyor. O mu ya şifre? Bence değildir ya. Öyle şifre mi olur abi? Bakayım.
Ben açtım. Ben girdim bilgisayara.
Aa. Bu arada evet ben de girdim. Ne var abi burada şimdi?
Gate Exe'yi açıyorum. Açayım mı?
Çalıştır. Kabul ettim. Kabul etmedim. Ne oluyor? <laughs> Kapıyı açtı galiba ya şu an. Bakayım. Açıldı mı şimdi? Galiba en baştaki kapıya gideceğiz abi şimdi. Koş. Nereden gelmiştik biz abi? Bir miydi? Birinci kapı mıydı? Ve <laughs> hani burası açılacaktı abi. He tamam, geldiğimizde oyun yüklendi tamam. Oh. Bu ne ya şimdi? Bu ne abi? Aha açtı. Allah! O geri kapandı. Ne geri kapandı be? Heh geri açıldı. <laughs> Merhabalar. Ayda. Bugünlük videomuz bu kadar mı olsa ya? <laughs> O ne? O ne? O ne? O ne? O ne? Orada bir şey gördüm ben. Ben orada bir şey gördüm abi. O zaman en iyisi şöyle yapalım. Burası aslında biraz büyük bir yer gibi duruyor. O yüzden ikinci videoyu burada bitirelim abi. Eğer devam isterseniz zaten çok hızlı bir şekilde üçüncü videoda atmaya çalışacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videoları devam istiyorsanız beğenerek ve abone olup bana gösterirsiniz. Başka videolara devam istiyorsanız da bildirimleri açabilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.